Defne TOPCU kanalına hoş geldiniz. Ve bugün yanında annem var ve, ve Yürümüz patron var.
E, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Paspası dışarı çıkarttım Defne. Sadece ben ve patron var arkada. Ee, şimdi
Zaten paspas demedim anne. Sözün e, şey yaptığım için özür dilerim.
ha, özür demeyene gerek yok. Ben sadece belki arkadaşlar böyle videoda paspası ararlarsa diye söylemek istedim. Ee, şimdi ne yapıyoruz Defneciğim bu videomuzda?
E, a, bir tane biz alışveriş yaptık. Küçük bir tane alışveriş yaptık ve onu tanıtacağız.
Evet arkadaşlar, dün kendimiz için ve aynı zamanda size göstermek için böyle şey alışverişler yaptık. Ee, şimdi al alış Evet, ben de heyecanlıyım.
Hadi o zaman. Ben çok heyecanlıyım.
Şimdi bu alışverişlerimizi de sonraki videolarda böyle e, tek tek açacağız arkadaşlar. Ama başlangıçta ilk böyle sizinle paylaşalım istedik alışverişimizi. Şimdi Defne, şöyle sana doğru çevireyim kameramı.
Arkadaşlar ben şimdi önüme bütün kutuları ve e, dizebilir miyim? E, bütün kutuları önüme dizeyim bakalım beni görebilecek misiniz?
Görüyoruz tabii ki Defne.
Bütün kutuları dizeceğim.
Tamam.
Görebilir misiniz? Zaten düşüyor.
Evet, düşüyor.
Şimdi o zaman ilk başta bundan başlayalım. Bu <laughs> bunun adı Prenses Bebek mi? Bilmiyorum galiba. Ne bunun adı? Ben bir oyuncak.
Prenses bebek arkadaşlar.
O zaman ama ben e, iki, iki tane aldık biz bundan. Bizi bilenler bilir. Bir şeyden iki tane almak bizim geleneğimiz midir?
Evet, geleneğimiz arkadaşlar. Bir şeyden biz her zaman iki tane alırız. Ee, şimdi bir tane bebeğimiz aslında sarışın.
Bir tanesi.
Bir tanesi de kumral.
Evet.
Çevir bir Defne, biz görmüyoruz.
Ama bir şey diyebilir miyim? Ben sadece neyi beğenmedim biliyor musun?
Neyi?
Mesela bu e, burada pire yazıyor ki Prenses Lola'nın yeni elbisesini beğendin mi yazıyor. Burada da yazıyor ki bak.
Hı hı.
Prenses Lola'nın yeni elbisesini beğendin mi? İkisinin adı da Lola olması bir değişik değil mi?
Evet, biz onu değiştirebiliriz arkadaşlar. Ee, ben bu bebekleri çok beğendim.
Ben olsam
Bütün eklemleri böyle şey yapıyor, hareket ediyor Defne.
tamam. Ben şey yaparım işte, ben şöyle yapardım. Bunu mesela Lola, bunu da başka bir ad koyardım böyle. Hepsi Lola.
Ama bu serinin ismini Lola. Mesela Barbie ya. Barbie'nin bir sürü şeyi var. Nedir onun adı? Bebeği var. Ama ortak isimlerine Barbie.
Ha, bu ortak isim mi?
Evet, ortak ismi. Yani Barbie gibi.
O zaman arkadaşlar bu bebeğimiz Lola. Ben yanlış anlamışım.
Evet.
İsim olarak anlamışım.
Evet, evet.
Lola.
Mesela LOL bebek. LOL bebeğin hepsi nasıl değişik değişik.
Tamam. Lola bebeklerimiz. Aa, Lola. LOL bebekler var ya, Lola'da LOL.
Evet. Bence çok güzeller.
İşte bildiğimiz LOL bu arkadaşlar.
Şöyle çevir arkadaşlara. Bence saçları çok güzel ve çok havalı arkadaşlar.
Lola. Arkadaşlar çok şeyimiz olduğu için bence hızlı geçelim anne.
Ama böyle de tanıtalım arkadaşlara. Ee, elbiseleri gerçekten sordukları kadar e, var bence. Tam bir e, çocuk böyle elbisesi. Öyle düşünüyorum ben Defne.
Ben beğen, ben çok beğenmedim elbisemi.
Rahat.
Ben böyle şey, elbiseleri beğenmem pek çok ama şimdi içindeki de güzel. Şimdi tatlı da olmuş yani. Tatlı olduğu için ben de güzel.
Evet, tam proporsiyonlarına yakışmış Defne.
Ama ben böyle doğruyu söylemek üzerine ben böyle elbiseler giymeyi sevmiyorum.
Evet, Defne çok sevmiyor ama bu bebeklerimize yakışmış mı şimdi? Şöyle yakından da gösterelim lolaları.
Yakışmış şimdi.
Böyle ikisi de çok tatlı.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Çok bağlılar.
Arkasındaki gibi niye kıyafet yok?
Öyle görürsek onlardan da alırız.
Ben bunu çok sevdim.
Hadi bakalım. Şimdi onları yana koyalım Defne.
Tamam o zaman bunları şöyle koyalım yanımıza.
Hı hı.
Burada kum boyamamız var arkadaşlar. Ne renkleri olduğunu ben tanıtabilir miyim?
Evet. Tabii ki.
Siyah var, turuncu var, sarı var, mor var, mavi var, e, pembe var, kahverengi var, kırmızı var, yeşil var arkadaşlar.
Evet.
Ve bu renklerle bir tane çok tatlı bir tane kremi boyayacağız.
Evet, neşeli kuromi arkadaşlar gülüyor. Gülmekten böyle yüzünü saklamış. Gerçekten çok mutlu. Çok böyle eğlenceli bir kuromimiz var arkadaşlar. Şöyle bir daha dik tut. Evet.
Arkadaşlar.
Yanında da kalpler, çiçekler, hem doğa dostu hem böyle neşeli bir kuromimiz var arkadaşlar.
Benim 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 şey hoşuma gitmedi anne. Ee, burada şeyleri çıkarmak için bir mıknatıs gibi bir şey yok yani.
Olsun, biz şey alırız. Nedir onun adı?
Kürdan.
Kürdan alırız. Kürdanla hallederiz ben. Ben çok beğendim. Bence rengarenk olacak. Çünkü arkasındaki kum boyaların böyle tam çevir.
En sevdiğim. Aa, bizde de kum boya.
Bakın her renk var.
Bir dakika, bizim de de kum boyama var ama anne senin en sevdiğin bölge hangisi oldu? Ben bir şey en sevdiğim şey.
Ee, ben bu e, normalde ben biliyorsunuz e, diğer video, videolarımızda da arkadaşlar kuromiyi hep böyle karanlık bir kişilik olarak nitelendiriyorum.
Hayır.
Bana göre öyle gözüküyor. Ama bu hiç öyle değil. Gerçekten neşeli bir kuromi olmuş arkadaşlar. Ee, bence çok güzel bir video çıkartacağız bundan.
Kuremi. Ama arkadaşlar doğrusu kuromi neşeli bir karakter. Benim de en sevdiğim yani rengarenk şeyler yok. Mesela siyah olmasaydı kuromimizi yapamazdık. Mesela pembe olmasaydı kuromiyi şey yapamazdık. Kırmızı olmasaydı ağzını boyamazdık. Kalpleri boyamazdık. Boyayamazdık. Bu renkler çok güzel olmuş.
Bence çok güzel olmuş.
Bizde de vardı arkadaşlar kumumuz. Onu da getirip renklendirebiliriz azıcık.
Evet.
Ee, üçüncü alışverişimiz de böyle.
Ben bunu e, ben bunu da en son göstermek istiyorum. Burada
Evet, o çok güzel arkadaşlar. Bileklik seti. Ee, bunu görünce çok heyecanlanarak e, almış. Ablası aldı Defne'ye bunu.
bu la, lolaları da ablam aldı.
Evet, ablası hediye almış arkadaşlar. Bu e, yakınlaştırdım böyle. E, neydi şu çıkan o şeylerin adı Defne?
Neydi?
Charm mıydı?
Charm değil anne, bunlar böyle çocuklara özel bir şey yapmışlar işte.
Ama kullanılabilir, değil mi?
Charm gibi değil. Ben kullanırım.
Döndür bir.
Ben bu arada gerçekten şaka yapmıyorum, gerçek kullanırım. Ben bunları çok beğendim.
E, şimdi siz görmüyorsunuz ama şu el olduğu kutunun e, altında şeyleri var arkadaşlar. Yedek parçaları var ve orada da etiketleri var. E, eğer böyle kendi tasarımını yapmak istersen o e, etiketlerden alıp o fazla e, şeylerin üzerine yapıştırabiliyorsun.
Mesela bir tane panda vardı. Onu ablam istedi, verdim. Çünkü burada da arkadaşlar yapışkanı var. Ve burada da arkadaşlar şeyleri var. Ben onu yapıştırıp da yapabilirim. Onu da ablama vermem. Yani iki tane olması bence çok iyi olmuş. Ve buradan da arkadaşlar.
Evet, hem e, evinizde beğenen başkalarıyla hem de kendiniz daha sonrasında e, iki tane olduğu için kullanım alanları gayet geniş olmuş. Bence çok beğendim. Zaten bilekliklerinde renkli tutmuşlar. Sarı yapmışlar, pembe yapmışlar, mor yapmışlar ve mavi yapmışlar.
Ben
En ana renkleri kullanmışlar. Bence o konuda da güzel olmuş.
ben e, sarı ve mavi çok kullanmam. Sarı çok, çok kullanmam ama pembe, ay, mor, pembe ve mavi kullanabilirim ama sarı aralıklı aralıklı kullanırım.
Hı hı.
Ee, beğenmediğin yönü neresi oldu? Beğenmedim.
Ben hepsini çok beğendim. Şöyle arkadaşları çevir Defne.
Ben de beğendim.
Zaten bunları açacağız arkadaşlar. Birlikte kollarımıza takacağız.
Ama arkadaşlar
Ee, başka bir neleri var altındaki kutuyu açtığımızda tek tek bakacağız. Hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar.
arkadaşlar
Güzel mi, kullanışlı mı, kaliteli mi? Hep birlikte deneyimleyeceğiz, değil mi Defne?
evet, senin en sevdiğin yönü ne oldu?
Benim en sevdiğim yönü eğlenceli, renkli olması oldu.
Benim de en, en sevdiğim yönü ilk bir şeyden iki tane olması.
Değişik yani. Evet. Şöyle çek yüzünün önünden.
<laughs>
Onu da şöyle bebeklerimizin önüne koy.
Şöyle koyalım.
Tamam.
Düşme.
Şimdi en güzel ee, parçalarımızdan bir tanesi. Ben onu çok beğendim. Zaten bizim etiket tutkumuzu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Biz etiketlerle oynamayı gerçekten çok seviyoruz, değil mi Defne?
Ben anlatabilir miyim bunu?
Tabii.
Ben böyle elbiseler falan, yiyecekler falan var. Bir arkaya çevirdik mi kızlarımız da var arkadaşlar.
Evet.
Kızlarımızın üstüne bir şeyler de giydirebilir.
Şöyle yakına çevireyim ben, gönder getireyim.
Ama e, benim e, şey
Defne şöyle dik tut. Görsün arkadaşlar da.
benim en sevdiğim şey oldu. Ne oldu biliyor musun?
Elbiseleri değiştirebiliyor olmamız mı?
Hayır. E, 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 mesela e, Şey yapmışlar, pembe, mor, mavi kullanmışlar ve bütün elbiseleri neredeyse pembe, mor ve mavi.
Şöyle tam çevir, biz de görelim.
Ama ben en ama bir şeye de dikkat etmişler. Mesela burada bir bebek var ya.
Hı hı.
Onun üstüne bunu uydurmaya çalışmışlar ama uyduramamış.
Ver bir ben arkadaşlara yakından göstereyim çünkü tabii göz anlat, biz seni dinliyoruz.
Ben bir şey anlatıyordum ama. Ama göremedim seyirci anlatamam da ben.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir sürü aksesuarları, şapkaları, taçları, daha sonrasında elbiseleri, gece elbiseleri var.
Anne.
Ben vereceğim sana hemen. Çünkü çok parlıyor. O karşıdan çok gözükmediğini düşündüm. Böyle arkadaşlar, karakterlerimiz de böyle. O karakterlerimizi yapıştırıp elbiselerini üzerlerinde böyle değiştireceğiz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun olacak.
Şey yapmaya çalışmışlar. Mesela burada kızımız var ya, kızın üstüne giydirmeye böyle çalışmışlar böyle. Kızımızın üstüne kıyafet yapmaya çalışmışlar ama pek uymamış sanırım bunlar.
Evet. Onlar işte aşağıdaki bebeklerle değiştireceğiz.
Bir de en sevme en bir de ayakkabılar da var bu kıyafetlerin.
Evet, şapkaları da var.
En sevmediğim yönde ne? Ay, sevmediğim yönünde
Bence sevmediğimiz bir yönü yok. Bence güzel.
sticker sonsuz değil. Bunu sevmedim ben. Sticker sonsuz değil. Ben bunu sevmedim.
Bence güzel. Ee, değişik bir video olacak bunu çekerken de arkadaşlar. Gerçekten eğleneceğimizi düşünüyorum.
Ben fikrimi geri alıyorum. Ee, ben çok tatlı. Ee, en sevdiğin yönü ne?
Evet, bence bence renkli, e, böyle elbiselerin çok havalı olması. E, bence böyle tek tek e, beyaz bir böyle kartonun ya da beyaz bir ekranın önünde onları yapıştırdığımızda gerçekten çok güzel duracaklar.
Sticker defterimiz mi?
Çok güzel bir havaları olacak. Belki bunu beyaz yazı tahtamızın üzerinde yaparız.
En en sevmediğin yönü ne? Yönü ne?
Ben, ben hepsini beğendim.
Tamam. O zaman bitti. Öyle elime diz.
Hayır, bir tane daha var. Şu poşetimiz içindeki neydi?
Ha. Bu böyle bir tane bandaj.
Ah! Neyli Defne o?
Krom ile.
Aa, harika, bakalım.
Takabilir miyim?
Tabii tak tak. Ya! <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Önünde Kuromi karakteri var. Kuromi'nin neleri var? Ee, kurdeleleri var. Gerçekten çok güzel Defne. Ama yıkayalım ondan sonra. Yüzüne gözüne yapma. Ee, bu da böyle bir şey değil mi Defne?
Şunları patlatmak da bir ayrı güzel.
Evet arkadaşlar, siz
En sevdiğin yönü ne oldu?
onu bilemedim.
Benim en sevdiğim yönü e, kurum, kuromiler ve yumuşacık olması.
Yumuşacık olması.
Ama arkadaşlar bunlar bana pek sağlam gelmedi şu stickerlar.
Evet, e, yok güzel kullanılabilir. Değişik böyle. E, değişik böyle fotoğraf çekinebilirsin. E, belki makyaj falan yapıyor olsaydın önüne takıp e, onları çıkartabilirdin. Bilmiyorum, bir sürü şey için kullanılabilir. Belki kulaklarının üzerine getirirsin. E, yağ, kar yağdığı zaman falan takabilirsin, kulaklarını koruyabilir mi acaba?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Hep göreceğiz arkadaşlar. Bizim onu tercih etmemizin sebebi üzerinde tabii ki Kuromi'nin oluyor olması.
Ben seçmedim. Ben seçmedim. Ben şimdi seçmedim.
Evet, onu bence geri poşetine koyalım Defneciğim, kötü olmasın. Evet, e, alışverişimiz bu şekildeydi arkadaşlar.
Ben sokamadım.
Alışverişimizde ne var? Ben sonra sokarım. Şöyle köşeye koyabilirsin. Alışverişimizde iki tane bebeğimiz var arkadaşlar. Daha sonra kum boyamamız vardı. Ee, daha sonrasında e, etiketlerimiz var ve e, bileklik setimiz var ve kuromili bandımız var arkadaşlar. Bunların daha sonraki videolarda tek tek açılımını yapacağız ve e, böyle çeşit çeşit oyunlarını kuracağız arkadaşlar. Evet Defneciğim, çok videomuz da çok uzun olmasın, arkadaşlarımızı da çok sıkmayalım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, çintine basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.